Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı en yeni, en özel paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'ın evlerinde misafir ağırlamasından ve arkadaşlarıyla çektirdiği maskeli fotoğraflardan en güzel ve en özel paylaşımlardan sizler için yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Özberk çiftinden özel ve güzel paylaşımlar gelmeye devam edecek. Ve bu özel paylaşımları sizler için sunmaya sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.